Selamünaleyküm arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar nasılsınız? İyisiniz umarım. Bizler deyiz arkadaşlar. Hamdolsun Rabbime. Şükürler olsun. Şöyle sizlere güzel bir video çekip sizlerle paylaşayım istedim bu anımı. Çünkü arkadaşlar hayvanlarımızın durumları çok iyi. Allah'a şükürler olsun. Ben böyle sizlere bir göstereyim arkadaşlar. Yani siz dersiniz şu an ekili tarlada yayılıyor. Arkadaşlar bu gördüğünüz nadas tarlası. Ekili falan da değil. Şöyle tekrardan sizlere bir göstereyim. Kanalıma abone olmayı unutmayalım arkadaşlar. Kanalımıza abone olalım. Bildirimleri de açmayı unutmayalım arkadaşlar. Eğer ki canı gönülden bu tür videoların devamını gelmesini istiyorsanız bildirimleri açmayı unutmayalım. Beğeni ve yorum yapmayı unutmayalım arkadaşlar. Çok hassas konular, çok dikkatli etmemiz gereken konular bunlar. Eğer ki sizlerin bana bir destek verecekseniz bu şekilde bir Allah için Rahmanca, Rahmanice Allah için yani böyle bu şekilde bana bir desteğiniz olur, bilginiz olsun. Arkadaşlar bir 15 kadar kurbanlıklarımız var. Satılık mevcut. Onlar da Allah nasip ederse bu kurbanda satılır. Onlara iç parazit, dış parazit haplarını da yutturacağım. Halen yutturmadım. Arkadaşlar yutturmamamın nedeni ve sebepleri var. Çünkü o sıra hayvanımız bayağı bir etini almamıştı. Kanını almadığından dolayı. Hani biz de ona hap yutturma gereğini duymadık. Ama artık hayvan biraz kanını aldı, yani toparlandı. O süreci atlattı. İç parazit, dış parazit haplarını yutturacağım. <clears throat> Ondan sonra hayvanlar gün be gün Canlanır yani. Bir de arkadaşlar şu an hayvanlarımı güttüğüm yer şu karşıyı görüyorsunuz. Çamların olduğu yer. Canavar ve domuzun, ayının yatak yerleri. Yatar burada böyle saklanır. Şu çamların içi gördüğünüz gibi arkadaşlar. Canavar ve domuz, ayının ekseri dolaştığı yer. Öyle diyeyim size. Tabi bizim hayvanlarımız da arkadaşlar buna çok dikkatli yani sürüde. Özellikle bu tarafa geldiğimde. Çok dikkat eder arkadaşlar. Arkadaşlar böyle göstereyim, şu teller panel var. Güneşten ısıyı alan, elektrik üreten paneller var arkadaşlar. Bakın şunu çarptı hayvanı. Bakın arkadaşlar şimdi iyi bakın. Bak çarptı, kaçtı. Güneşten alıyor bu tabi bu panel enerjiyi. Böyle göstereyim size. Şunlar arkadaşlar. Videoda görüyorsunuzdur umarım. Güneşten ısıyı alıyor. Aküler var. Aküye bağlı. Şöyle tarlanın etrafında, bahçenin etrafında çevrili. Yani bunları neden yapıyor bizim köylülerimiz, eşimiz, dostumuz? Şu önlemi neden alıyorlar? İşte domuz, geyik, yani girip de bahçeye zarar vermesin, meyveye zarar vermesin diye yapıyorlar. Tabi bu da bizim işimize de yarıyor yani, öyle diyeyim açıkçası. <clears throat> Arkadaşlar böyle çok güzel bir çekim oldu. Arkadaşlar bakın, Tony bir koku aldı ama Haymana karası da o tarafta. Karabela bu arkadaşlar. Demin bahsettiğim işte arkadaşlar şu çamların dere boyu şöyle yukarı kadar bir sırt var arkadaşlar bakın. Canavarın ve domuzun, ayının yatak yeri burası olur. Ama Allah'a hamdü ve şükürler olsun Rabbime. Bu zamana kadar biz canavara yem etmedik yani, öyle diyeyim yani. O da yani köpeklerimiz iyi olduğundan dolayı yem etmedik. Yoksa yani canavarın tam yatak noktası yani. <clears throat> Arkadaşlar bir gün böyle çekim esnasında, çekim yaparken tabi Köpeklerim böyle karşıdan iki az vurdu tabii böyle. Gidiyorlar tabii böyle bir şeye gidiyorlar ama tabii böyle meşe yaprağı da açmış. Gözükmüyor ki. Neyse ne arkadaşlar, böyle bir dere boyu yani dereden çıktılar böyle. Bir baktım yani önünde canavar köpeklerin. Bayağı bir göttüler köpekler canavarı. Köpekler o taraftan gelincesi ben bu hayvanlarımı bir seveyim dedim. Takdir edeyim. Yani takdir edilecek bir şey. Çünkü her köpek canavara gitmez arkadaşlar. Demek ki hayvanlar hırsını alamamıştı. Neyse. Neredeyse beni kapacaktılar yani o derece. Kızmışlar yani, sinirlenmişler. Öyle bir olay da yaşadım arkadaşlar. Başımdan geçti yani. Arkadaşlar Allah'a emanet olun. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Demin bahsettiğim gibi arkadaşlar, bu tür çekimlerin devamını gelmesini istiyorsanız destek amaçlı kanalıma abone olun. Abone olmayan arkadaşlar rica ederek duyurum siz, isteğim budur sizden. Beğeni de yaparsanız, yorum da yaparsanız güzel bir kitleye, içeriğe sahip oluruz sayenizde. Rahman ve Rahim olan Rabbimin adıyla herkese selam olsun. Allah'a emanet olun. Değerli dostlarım, değerli kardeşlerim, değerli abilerim. Görüşmek dileğiyle.